Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kal ve mücadele edin 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Evet. İlk öncelikle arkadaşlar ben neden çatıdayım diye soracak olursanız bugün arkadaşlar yeni bir böyle arkadaşlar kat çıkacağız evimize. Yani kat istiyorum. Yeni bir kat isteyeceğim evime. Yani bu böyle çok sıktı aşağısını. Aşağıyı direkt yani yemek pişirmek için crafting table koyacağım oraya sadece bir tane. Üç tane crafting table koyacağım ama sadece burası benim odam olacak. Alt katı da bazı şeyler için, sandık odası için falan kullanacağım. Arkadaşlar bu bölümde direkt full camdan yapmayı düşünüyorum burasını. Bu bayağı cam isteyecek ama yapabilecek bir şey yok. 1, 2, 3. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle. Yani arkadaşlar şuradan almayı düşünüyorum bir de. Sonra bir de başka yerlerden getiririm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu bölümde bir de şurayı değiştireceğiz. Şu kamp ateşi gerçekten çok kötü bir görüntü veriyor oraya. Tamam. Bir dakika. Şu 7 tane de huşu da kullanalım. Sonra da bitsin ya. Tamam. Bence hızlı oldu ya. Bayağı güzel bir yer yaptım. Sonra bunun üstüne bir de çatı yapacağım arkadaşlar. Orayı da çatı katı yapacağım. Böyle bir yer. Yani sonra ilerleyen bölümlerde ahır yapacağız. Hayvancılığa başlayacağım. Ve yavaş yavaş böyle kasacağım. İşte. Şimdi ilk öncelikle şu sandığı alalım. Şuraya sandığı bir ekleyelim mesela. Şunu şöyle buraya koyalım. Şöyle koyalım koyalım koyalım. Arkadaşlar bayağı böyle üreteceğim. Yarısını da sandığa koyarım. Hop, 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 tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu 1,5 siteğini, 1,5 da 2,5 siteğini şu sandığa bir koyalım biz. Dur. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şu 2,5 stek neredesin?
Bir tek. İki tek. Buçuk içinde. Aa, bir dakika. Heh, buçuk da elimizde ama nerede? Heh. Ve şey. Evet. 3 tek de bizde kaldı arkadaşlar. Böylelikle azıcık kâr etmiş olduk. Evet. Şöyle arkadaşlar şuraları bir şey yapalım böyle. Tamam. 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 Çatı kısmını hallettik evin. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bayağı güzel bir ev yapacağız. Hatta ikili bir yatak da yapabiliriz. Sadece geceler uyuyabilirsiniz. Tamam, gece oldu kardeş. Şimdi uyuyalım bir arkadaşlar. Sabah da şimdi yapacağımız işlere bakalım. İlk öncelikle bir yemek yiyelim, durun inşaattan önce. Lap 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 lap. Tamamdır. Bir de bundan balkon yapmayı düşünüyorum. Böyle direkt manzaraya aksın ve yapabiliriz aslında. Çok büyük bir ev değil ama önlerini az daha düzleştirirsek güzel olur. Ya da arkaya doğru yaparım direkt. Arasını bilmiyorum. Şöyle güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey kum gelmek. Şimdi işte en zor işi burada başlıyor. Kumu nereden bulacağız? Bunun için cam yapacağız. Şimdi bizde kaç tane şey var? 2 tane. Bu yetmez. Bir de 6 tane yedek camımız var. Böyle tek kapılı yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş ev? Baya güzel bence ya. Böyle gidelim bakalım bir. Şuradan kazayım ben. Şuradan kazayım. O güzel güzel. Buradan alırız. Bayağı bir kum buluruz buradan arkadaşlar. Hızlıca. Çok da bozmayacağım buranın görünümünü. Havuz tarzı olsun abi. Allah, suyu açtık yanlışlıkla. Şurayı bir kapatalım. Şu setleri hiç ellemeyeceğim, yoksa böyle içe doğru girer köşeye alırım arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Dur ya abi. Dur, yanlış yere aldım. Ve evet. Kaç tane şeyimiz olmuş? 54 kum. Bence yeter de artar bile. Zaten yapacağımız çok da bir yer değil ya. İşte sen bana bulaşma, ben sana bulaşmayayım. Hadi.
Tamam. İnşaat için güzel. Şimdi bu 54 tane kumu da pişireceğim. 55 var. Tamam. Bunlar pişe dursun. Biz o sırada üst kata bakalım bir de. Yani fazla bir şeye ihtiyacı yok. Bence iç tasarımı biz direkt yapalım. Buraya küçük bir sandık koymak istiyorum direkt. Sonra işte bir crafting table yapalım hemen. Crafting table'dan crafting table üreteceğim. Nerede bak? Üst kata da yedek bir tane crafting koyacağım. Ki kolay olsun. Şuraya ikili bir yatak yapacağım. Yatak yapacak kadar yünüm var. Şimdi şuradan bir tane daha yatak yapayım. Şöyle koyayım. Fırında bir şey duruyor işte. Tamam. Evet. Güzel. Böyle şuraya bir balkon mu yapsam ki ya? Şuradan bir balkon çıksın. Ya da direkt yatağın şuradan. Bence orman manzaralı bir balkon daha güzel olur arkadaşlar. Biz hemen bir balkon yapalım dur. Hemen arkadaşlar. Böyle olmaz dur. Hemen bir kalsın. Dur bakalım. Hoppale. Güzel. Şöyle arkadaşlar. Şunu da açalım. Allah düştüm. Dur. Yaparım ya. Şöyle şöyle. Buraya da hemen buradan. Evet. Şuraya çitlerle arkadaşlar küçük bir destek atacağım. Dur. Girelim. Küçük bir destek atacağım çitlerle. Bir dakika, kaç camlar pişmiş? Daha 13. Böyle baya baya pişsin. Ben sonra onları büyük cam yapacağım. Şimdi 1, 2, bence çok uzun bir yerse daha fazlası da gelir. Çok da değil bence. 1, 2 ve 3. Aynı. Güzel. 1, 2, 3. Tamamdır. Harika bir yapım oldu gerçekten bu. Benim için de güzel oldu ya. Evi geliştirmek bence harika. Şöyle hemen arkadaşlar şuradan camlarımızı bir alalım.
Tamam. 48 tane cam veriyor. Oo, 54. Güzel, yetebilecek mi? İnşallah yeter. Yeter bayağı ya. Zaten çok da bir şey yapmayacak buraya. Evet. Burasını zaten direkt şöyle kapatalım. Şöyle ve şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, böyle onlar bence yapacağım. Ve buradan bir 20 kadar. 5. Hop. Hop ve hop. Tamam. Şöyle balkona da şu şekilde eklemek istiyorum da. Allah. Balkon arkadaşlar bayağı küçük olmuş. Bir dakika. Şöyle bunları yeniden yapacağım ya. Ah be. Küçük yapmışım arkadaşlar balkonu. Allah. Benim de kırıldı. Baltam da kırıldı. Yedek baltam var mıydı? Azıcık vardı, canı azdı ama. Olsun. Şunu da alalım. İnşallah hemen kırılmaz. Helal. Güzel. Hemen bir tık. Tamam. Buraya koydum. Ve evet. Yapıştırdık. Yaptım. Yaptım ve yaptım. Güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen zaten bitti. Çok da bir işimize yaramaz ama bence yine de kalsın böyle, bu pişmeye devam etsin. Bize gerek yok. Sadece şu camlarla arkadaşlar burayı direkt çit yapmayacağım. Daha lüks görüntü versin diye şurayı direkt camlarla yapacağım. Camların da üstüne çıkılabiliyor ama yapabilecek bir şey yok. Böyle güzel bir manzaralı şeyimiz oldu, evimiz oldu. Bu bölümün de sonuna geleceğiz yavaş yavaş. Şöyle ve evet, bitti. Böyle bence güzel oldu arkadaşlar. Harika bir şey.
Evet, şimdi hayatta kal ve mücadele et bayağı iyi. Şu an yani yaptığım bu şeylerde, yani level'larda iyileşmeye başladık. Şöyle boş eşyalarımızı bir sandığımıza atalım. Bu videomuzda arkadaşlar sona eriyor. Hemen video kapanışımızı evimizin önünde bir yapalım. Hop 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 hop. Gidiyor ve önde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda arkadaşlar evimize ikinci bir kat yaptık. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar şurada bir böyle tik yapan bir tane arkadaşlar buton var. Ona böyle tik diye tak diye tıklıyorsunuz. Böyle şakır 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 tıklıyorsunuz. Sonra hemen yanında, küçük bir yanında abone ol diye bir tuş var. Ona da lah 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 diye tıklıyorsunuz. Ve video burada bitiyor. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle ve bay bay.